Aspendos kenti milattan önce 1000, 1200 belki daha eski zamanlardan itibaren kurulan, kullanılan bir şehir. Fakat Yunanlılar daha sonradan göç ederek burayı hani Yunan topraklarına katıyorlar kısaca. İşte belli bir dönem Pers hakimiyetinde kalıyor. Daha sonra Yunan-Pers savaşlarında milattan önce 400-500 civarındaki o Eriomedon mudur nedir? O savaşlarda Yunanlılar tekrar ele geçiriyor ve burası artık eyalet sistemi ise diyelim. Bu eyaletin en zengin şehirlerinden biri. O yüzden de kim gelse burayı almak istiyor Aspendos'u. Şimdi burada çok dökülmüş, yani çok yapı var belli. Şu ayakta gördüklerimiz hariç hepsi yıkılmış. Bu ayaktakiler de bu kalıntılar diyelim artık. Şehrin kalıntıları. Henüz yıkılmayanlar. Hani bunları tamamlayıp da neyin ne olduğunu çözmek çok zor. Bazılarını yazmışlar. İşte pazar meydanı, kilise demişler. Henüz kiliseye rastlamadım. Belki de rastladım ama tanıyamadım. Hikayeye göre bu Aspendos'un kralı var işte. Adı herhalde Aspendos diyelim. Bunun bir tane kızı var. Diyor ki işte ben bu kızı kime vereceğim? Dert ediyor. Bak kralsın lan sen. Dert ettiğin şeye bak. Neyse. Yani köylü bile dert etmiyor ha ben kızımı kimle evlendireceğim diye. Neyse ben bu kızı kime vereyim kime vereyim de diyor ki şehre diyor güzel bir yapı yapana vereceğim. En güzel yapıyı kim yaparsa ona vereceğim. Herkes yapı yapıyor. Kimi böyle tapınaklar yapıyor ki bilmiyorum tapınak mı o? Dur bakayım. Okunmuyor. Neyse gideriz. Kimisi çarşılar, pazarlar, bilmem neler, senatolar, herkes bir şey yapıyor. İki tane kardeş var. Theodius ve Philippus. Theodus su kanalı yapıyor. Gidiyor ta karışık kuruşuk yerlerden şehre kanal yapıyor, su getiriyor. Kral hasta oluyor. Of diyor, süper lan diyor. Şehri su içinde suya doyurdun bizi diyor. Sonra diyor ki tamam diyor kızı ben sana vereceğim. Derken <clears throat> Filipus diyor ki hacı diyor sen benim yaptığım tiyatroyu gördün mü? Kral da ona diyor ki sen kime hacı diyorsun lan? Kimle konuştun zannediyorsun? O da diyor ki pardon dilim sürçtü diyor. Kralım majestelerim diyecekti. Hele sen diyor gel benim bir kral şeyi gör diyor. Benim şeyi tiyatroyu gör diyor. Ondan sonra karar versin. Tamam diyor. Gidiyorlar beraber. Tıpış tıpış şu aşağısı zaten tiyatro. Gidiyorlar. Tiyatronun merdivenlerinde gezerken Filipus da gidiyor kulisin oradan fiskos fiskos fısıldıyor. Diyor ki kızını Filipus'a ver, kızını Filipus'a ver. Tabii akustik ses ta kralın kulağına geliyor. Kral hasta oluyor bu akustik şeye, sisteme. Of diyor lan ne kadar güzel. Tamam diyor Filipus kızı sana veriyorum diyor. Ha, bu arada Kıza soran yok. Kızım senin gönlün var mı? Veya evlenmeyi düşündüğün biri var mı? Hiç kimsenin umurunda değil ha. Bir de kız çok güzel. Ha buna rağmen hiçbir seçme hakkı yok. Zaten bir de şu var. Hikayelerde kralların kızları hep güzel olur. Ne hikmetse. Hiç böyle çirkin kral kızı olmuyor. Nasıl oluyorsa genetik mutasyon mudur nedir? Kral kızı oldu mu güzel. Ondan sonra neyse evleniyorlar. Mutlu mesut yaşıyorlar işte. Burada yaşıyorlar. Buralarda geziyorlar. Çocuklar yapıyorlar. Burası da kiliseymiş ama ben yani kalıntısı o zaman. Tabii duvar mı var gitmiş. Bir de ben size bu kilisenin yıkık da olsa şeyini, felsefesini anlatayım. Romalılar önce paganist, çok tanrılı. Daha sonra işte aşama aşama Hristiyanlığa geçiyorlar. Hristiyanlık da aslında Yahudi dininin şey olmuş hali, rektifiye edilmiş hali diyelim. Aslında Yahudilik ama bugünkü Yahudileri kabul etmeyen Yahudilik. Yahudiler de zaten Hristiyanları kabul etmiyor. Yahudi olarak kabul etmiyor. Neyse işte uzun hikaye. Kilise sözlükte eski Yunanca'da cemaat demek. Mesela bugün diyelim ki <clears throat> böyle bir kumanya geldi diyelim. Hediye geldi. İçinde bakliyat var, şeker var falan filan, kumanya geldi. Diyorsun ki bunu kim yolladı? Bunu diyorlar hayır için cemaat yolladı diyorlar. Şimdi doğal olarak şöyle sorman gerekir. Tamam da hangi cemaat? Heh, kilise de cemaat demek ama hangi cemaat? Size söyleyeyim hangisi olduğunu. Şok olacaksınız, sıkı durun. Hizmet cemaati. Evet evet, hizmet cemaati. Fakat bu hizmet başlığını fazla kullanmıyorlar. Hani genelde cemaat olarak kalıyor, kullanılıyor. Daha çok böyle yaygınlaşıyor. Hani her seferinde hizmet cemaati demek yerine cemaat diyorlar. Kilise cemaat demek. Peki bu hizmet kelimesi nereden geliyor diyeceksiniz. Hemen açıklayayım. Şimdi sevgili İsa cilt doktoru, göz doktoru, bilgi kişi, insanları genelde şehir merkezinde zenginlere değil de köylerde, varoşlarda garibanlara hizmet ediyor. Karşılıksız tedavi ediyor, bilgilendiriyor. Şöyle bilgilendiriyor. Hani Yahudi din adamlarının elinde maymuna dönmeyin. Onların anlattığı şeylere inanmayın. Hepsi yalan, hurafe, uyduruk falan diye hem dini rektifiye ediyor hem de insanlara hizmet ediyor. Bak hizmet. Ve hizmet ederken de arkadaşlarına diyor ki hani insanların önünde eğilin. Onların ayaklarını yıkayın ki hani insanların önünde eğilmiş olun ki hani kibirlenmeyin. Hani çünkü Yahudi din adamları kendilerini kral gibi görüyorlar. Bunlar da hizmetten yana derken İsa'nın arkadaşları çoğalıyor. Onlar da İsa gibi hizmet etmeye başlıyor. Derken hizmet cemaati cemaat olarak tanınıyor. Ve her gittikleri yerde taraftar kazanıyorlar. Ondan sonra bu kazandıkları taraftarlar yayılıyor, yayılıyor. Bilgi, inanç, düşünce yayılıyor. Derken Roma ilk başlarda eziyet ederken sonra bunu artık resmen kabul ediyor. Evet.
Ha bu arada kabul ediyor ama öyle İsa'dan çıktığı şekliyle kabul etmiyor. Biraz erozyona uğruyor. Pavlus'un yardımıyla Roma'nın paganist inancıyla karışıyor. Ortaya karışık bir din oluyor. Burası da bazilika. Bazilika bildiğim kadarıyla böyle kodomanların, kralın falan ya da kralın kızının yaşadığı yerler. Öyle yerler. Saray. Beyaz Saray gibi. Ya da Aksaray gibi. Bugün de aynı cemaat adını kullanan gruplar var. Kendilerine cemaat diyorlar. Hani ille de bir isim takmak gerekirse hizmet cemaati diyorlar. Fakat hizmet yok. Daha doğrusu şöyle, hizmet var ama bir kişiye. Herkes var gücüyle bir kişiye hizmet ediyor. Herkes maaşının 1/5'ini ona yolluyor. Harcamalarına onun emrine göre karar veriyor. İnancına, akaidine yine o karar veriyor. Yani herkes bir kişinin kulu şeklinde şekil almış. Bu da hizmet cemaati oluyor. Şunu sormak gerekiyor. Her şey yıkılırken bu bazilika niye hiç tamamen yıkılmadı? Şimdi mantık kurmak gerekirse bugünle uyarlayalım. Şimdi söz konusu kral olunca kullanılan malzeme de ona göre değişiyor. Birinci sınıf malzeme kullanıyorlar. İnşaat sektörü böyledir. 3 sınıf malzeme vardır. Ödediğin paraya göre. Tabii bunun parasını kral cebinden ödemiyor. O parayı sonuçta köylüden topluyorlar.